Let the darkness take control.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Erangel'da hilecilere karşı bol aksiyonlu bir maç çevirdik. Umarım beğenirsiniz. Beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. O üç kafa, üç yelek. Oo.
Oğlum birini bize sal ya.
Yapayım ben.
Ne kimse?
Oo. Önümde adam. Oğlum. Bir tane daha adam var. Botmuş. Lavuğa bak ya. Az alsın G G oluyorduk valla.
İyi ki bot değil.
Düşman görüldü.
Gördüm kanka. Erdi yakın çatışmaya girme.
Oo.
Arap mı?
Yatmış kanka, geliyor. Bana geliyor. Darlayın şurada.
Enemies ahead!
Şurada adam alırsın.
Oğlum bizim adamımız kim vardı lan?
Ne oldu?
Bombaya oturuyordu.
Nasıl öldü?
Ne bileyim oğlum. Kendi kendini öldürdü herhalde. Biz sıktık oğlum.
Ana.
Herhalde. O zaman. O bildirimmiş ya, takipçi değilmiş.
Oo geldi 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 geldi.
İnfo. Oo. Ne sallıyor oğlum öyle ya?
Enemies ahead!
Taş arkası.
Enemies ahead!
Oo biri yakın kanka. G G olur muyum?
Taş arkası kanka.
Olabilirim. Olabilirim dedi.
Geldim kanka yanına. O tepe var kanka bir de.
İzliyorlar bunlar.
Harbi mi?
Hmm. Hmm.
O solda geldi. Erda çıkın.
Oha hileye bak. Ali'deki hileye bak. İşte burada adam.
Enemies ahead!
Nerede? Çok iyi. Biri de şu uzaktaydı ya. Bak şurada ağacın dibinde Mutlu, gördün mü?
Enemies ahead!
Gördüm gördüm. Can bas.
Son adam.
Can basıyorum kanka. Erda'ya bir su çarpın.
Esanter otuz da ağacın dibinde.
Oo.
iki yüz metre.
Ne sallıyor oğlum bu böyle? Soldan gelen de vardı ya.
İyi şu Ali düştü ya, tamam. Onu alırız.
Bir görüldü atın, görüldü.
Abi tepedeler. Şu taraflarda bir yerde.
Şurada abi.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Ha gördüm.
Ağaç arkası ya, görünüyor.
Şu ağaç arkası.
Enemies ahead!
Ama daha çıkamaz. O bir kasıntı daha var.
Kanka soldan da geldi. Aa geldiler. Başkaları burada.
Dedik geldiler.
Düşman görüldü.
Dört kişiler.
Kanka hile hile. Rezo hile kanka tek dedim.
Bitiriyorum. Bitirdim.
Rezo hile. Hangisi Rezo mu gitti? Oo çok güzel.
Rezo düştü ya. Hmm. Tut abi sen, ben kesiyorum adamları.
Yardım.
Aynen. Nur şey bildirilmiş o ya. Ben sonradan baktım da.
Zıplayarak gel kanka.
Şurada.
Enemies ahead!
Tavuk iyi sandım.
Dört x var mı mesela?
Yok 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 yok.
Ha, başkası geldi buraya.
Oo, başka takım geldi.
Ne yapalım Erdi lan?
Acım var mı sende?
Aa, yediler adamları. Bana bir dürbün lazım ya.
Al.
üç, dört, altı.
dört sallayayım ha. dört attım buraya.
Ver kanka.
I got supplies.
Oha. Yok artık. Var mı? Sallayın abi. Kim kalmadı.
Bende var Erdi, gel.
De, ben de yok.
Aşağıya drop düşmüş. Kaç kişi var yukarıda şimdi ya? Enerji falan.
Adam giderken vurdu ya.
Üç herhalde.
Arabayı alayım da araştıralım mı lan?
Musti dördü ne yaptın?
Kanka beni vurdular ya. Hadi başka takım geldi. Dur yükselteyim hemen.
Dördü sallasana.
Şimdi nasıl? Nur ses
Rushlıyorlar abi. Abi rushlıyorlar.
Başlıyorlar.
Enemies ahead!
arabayla geldiler.
Musti sola kay Musti.
Yelek yok kanka bende ya.
Tamam şimdi gel.
Er, Er senin önünde.
Temiz.
Temiz mi? Emin misin?
Temiz temiz.
Ben gittim ya.
Kim G G?
Bende A V M var, onu aldım.
Musti İsa abiye tutacağım.
Bir yardımınızı rica edeyim.
A AVM mi var sende?
Şurayı bir lootlayayım.
Kasıyor Erdi. Önümüzdeki evler dolu kanka muhtemelen. Oh felaket var.
Enemies ahead!
Şurada bir takım var.
Rush önümüze.
O önümüzde de adam var.
Ezin lan şunu.
Gir Musti kafalarına gir.
Ya ha.
Lan lan lan. İsa abi Musti rushlıyorlar Musti.
Oo. Bomba geldi, bomba geldi.
İsa abi cover'a geç, rushlıyorlar.
İsa abi can bas. Erdi adam önüm. Dur adam alacağım. Tamam kanka. Ya tutamadım seni ya. Geliyor adam geliyor. Erdi aynı yer.
Şu gitti.
Temiz kanka.
Temiz mi? Çok iyi.
Temiz çıkabilirsin.
Rushladılar ya. Hesabı tutamadım.
Hmm. Abi canım az tutamadım ya.
Bir dakikanız var, çabuk olun. Bir dakikanız var.
Biliyorum bunlarla çat.
Bunların haricinde.
Nerede ev doludur la?
Burada drop var kanka. Drop al.
Enemies ahead!
Ev dolu, ev dolu, ev dolu.
Evde dolu.
Alamayız bunu kanka.
Ha orada adam.
Şu evlerde duralım da. Burada da adam var dikkat et. Ha gördüm. Kanka şurada.
Enemies ahead!
İki kişi var herhalde.
O ev için.
Sana mı sallıyor?
Aynen.
Araba, arabaya köşede de var.
Enemies ahead!
O, o yukarı geldi.
Ha soldaki. Öldü o.
Tek miymiş? Yok.
Çekmiş.
Şurada.
Enemies ahead!
Gördüm kanka.
Aldım kafayı bir tık bir daha. Ah be. Sen sıksaydım. Bir arkaya bakayım kanka.
Tamam. Nerede arabayla kayıyorlar?
Ha geliyorlar. Hadi Musti bir daha.
A- arabayı patlat, arabayı patlat.
Canı bir arabanın kanka. Geldim.
Birisi patladı. Nerede?
Çok iyi.
Ev arkası.
Sağda sağda geldi.
Canı, canı bir, canı bir, canı bir.
Enemies ahead!
Çok güzel, çok güzel. Of.
Tamam diğer takım da karşıda.
Çok güzel oldu ya.
Beş kişi kaldı.
Tepede mi kanka?
Yo, yo, gördüm sağ tarafta. Şurada.
Enemies ahead!
En son o taraftaydı.
altı x istiyor mu kanka?
Aldım. Burada vardı onu bitirdim.
Ha gördüm. Ananı satayım. İki kişi gördüm kanka. Şarjörü değiştirmesi beni deli ediyor.
Nerede?
Taşın orada kanka ya. Taş herhalde.
Taş hangi taş?
Enemies ahead!
Bir daha at.
O taşı aynı attığım taş kanka, görürsün.
Ha tava atak mı diyor? Yo.
Ha şey yapıyorlar. Tava atak. Tava atak diyorlar.
Zıplıyorlar la. Dur bir bakalım.
Ha zıplıyor, gel gel tava atalım bunları.
Kanka eğer onlarsa.
Ama başka takım da var. Başka takım da var.
Dur yine cover'da dur da dur. Belki onlardır.
iki, iki de onlar dört.
Başka takım da var.
Aynen.
Aynen üç kişi daha var. Dur dur üç kişi daha var kanka.
Lavuk sallıyor. Lavuk olabilir.
Alan dışı kalacaklar bunlar ya. Çıkartmayız.
<coughs> İhanet etti bize herhalde.
Aynen.
Bugün iyi formumuzdayız ya.
On mermi istiyorlar.
Havasını sıyırdı. Bak bir daha buraya çocuk adam. İsliyor. İki kişi var kanka orada.
Bir dakika. İki.
Diğer iki kişi nerede?
<clears throat> Diğer iki kişi de aa, şu ne? Aa, sinek.
Enemies ahead!
Arkaya bak arkaya. Bomba geldi.
O markayı da silmişler ya.
Adamlar çıktı size.
Çıktılar.
Ananı satayım. Adama bildiğin uçan A V M attım.
Balığımı yiyeyim.
Oh. Erdi adam arka geldi. Şurada kanka.
Enemies ahead!
Canım yok bir dakika. Sen orayı kes, ben arkayı kesiyorum. Musti gelmesin diye.
Gel.
Enemies ahead!
<clears throat> Son adam.
Ağaçta.
Gel gel burada lavuk. Bitmedi mi oğlum o daha?
Kanka arkayı gösteriyorsun ha. Yo yo burada. Ağaçta.
Bitmedi, aradasın.
Enemies ahead!
<clears throat> Gel onu bir alalım ya gel. Nerede o?
Gel. Yatıyor kanka. Kulübe arkasında. Her can basıyor.
Biri de yatıyor kanka. Ha şurada. Tamam bura temiz.
Oğlum diğerini kaldırdı mı o? Bayılttıydım.
Dur şunlara bir tava çekeyim. Musti sen de tava çek, zıpla kanka.
Neredeler lavuklar?
Şu ağaçtaydı en son.
Enemies ahead!
Oğlum vurur vurur. Ha orada. Gel.
Ha geliyor. Gir gir.
Tümünü aç Musti.
Selamun aleyküm.
Selam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Abiler.
Pardon ha.
Selamünaleyküm.
Abi tavalama be.
Yan... Ö, yanlış oldu, yanlış da oldu.
Tavalama be.
İlk var mı hacı?
Tamam.
Ne abi?
İyi oynuyorsunuz abi, elinize sağlık.
Selamünaleyküm.
As.
Eyvallah. Eyvallah.
Elinize sağlık. Gördük. Ben bir zıpladım orada. Beni gördünüz mü abi?
Gördük.
Gördük, gördük de sizi sonradan gördük. Bizim adam salladı size sonradan.
Gördüm kanka.
Rütbeniz ne abi?
Hı.
Ne?
Rütbeniz?
Ne dedin? Ne dedi lan?
As as.
Rankınız ne?
Lütfeniz.
Ha, az kanka az.
Rankınız.
As.
Hı.
Ha, bizim de az.
Hadi tava atalım gelin.
Hı.
Tavaları çekin. Oyunu alan birinci
Tamam bir
Tamam abi.
olur.
dakika.
Tamam. Dur abi.
Gel Musti.
Efe ilk bak.
Ee, tavam yok.
Tava yok.
Ben bu abiyle atayım.
Bana tava yok.
Tam birinci <laughs> Erdi oğlum, ben tava oynamayı bilmiyorum ya.
Ben ama kask yelek atmanız lazım abi.
Oğlum tava...
Abi kask yelek atabileceğim mi?
<laughs>
Benim yelek yok.
Kamuflaj abi.
Yok atmıyoruz kanka.
Benim kask yok abi ya öyle.
Yelek yok kanka. Ben, bende de yelek yok.
Bence kask yelekleri
Oo güzel.
Bende yumruk var.
bırakalım.
Yelek yok bende de.
Kask yelekleri bırakalım.
Gel Musti gel. üç iki bir deyince başlıyoruz kanka.
Ka- kanka yayındayız şu an biz. Bir an önce bir şey yapalım.
Vay.
Alan geldik.
Ha, pardon abi o zaman.
Hadi gel de bir bitirelim ya.
Hadi gel.
Tamam abi gel.
Hı.
Çekin tavayı başlat.
Alana geçelim abi gel.
Başladı. Başladı başladı.
Oğlum teke tek at Erdi onunla da.
Oha.
Çat dedi.
Oha oğlum. Kaç kaç kaç.
<laughs>
Ama da basmadım.
Ne oluyor oğlum abi?
Diyeceğim.
Oğlum tek yedim lan.
Enerjin falan full değil miydi kanka?
Musti beni kovalıyor.
<laughs>
Şunu al ya. <laughs>
Bu çocuklar iyi oynuyor ya.
Dur bir kit basayım.
Gel ikimiz atalım.
Yaşamam için bir şans ver. Oğlum ben yeleğimi çıkarmıştım ama.
Oha lavuk kafamı yardı la.
Abi valla bizde böyle. Oo abi yani.
Oğlum teke tek gelin la.
Musti arkadan geliyor ona dikkat. <laughs>
Oğlum.
Hadi bakayım
Efe
Oğlum ne yapayım?
yat aşağı.
bitirdi. <laughs> Helal olsun.
Aynen.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Elinize sağlık abi.
Helal lan.
Hadi bakayım. Hadi.
Ey, eyvallah
Helal olsun.
İyi yayınlar.
eyvallah.
Kanalın ismi ne abi?
Eyvallah. Ne dedin?
Kanalın ismi ne ve nerede yayın yapıyorsunuz abi?
Facebook'ta yapıyoruz. Psiko ismiyle.
Ha, isim ne?
Psiko X yaz Facebook'a çıkarsın.
Tamam abi, ben de yıldızcı oldum. Hadi bakayım.
Ha, hadi eyvallah.
Hadi iyi oyunlar.
Yani artı yirmi dört verdim.
Er, er tava yedik çocuklardan. <laughs>